Son yarım saat birer tur daha dönmek istiyorum.
Evet, şimdi evet epey,
Niçin?
Cari açığın otuz altı nokta altı milyar dolar olduğu, bunun yirmi dört nokta üç milyar dolarla kayıt dışı parayla ödendiği bir ülkede biz bunları sorgulamazsak, bugün Sedat Peker denilen şahsın evine bir saldırı olmuş ve kimse bunu tartışmazken, bugün A K P'li milletvekilinin kazandığı paralar, İngiltere'de, Amerika'da alınan evlerin, teknelerin paraları sorgulanmazken biz bunları konuşuyoruz şu anda.
hayır epey yani
Esas olarak.
evet Aytunç Bey çok değerli bir arkadaş.
Evet.
Aslında okudukça, bizi tanıdıkça, siyasal İslamcı dediği kesimi tanıdıkça aslında ileride İslami düşünceye de gelecek. Çünkü düşüncelerin birçoğu zaten yani İslami düşünceyle paralel düşünceler.
Hocam, ben ben Refah Partisi muhabirliğinden geliyorum.
Dolayısıyla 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 şimdi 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 yani bu öncelikle şuradan başlayayım.
Sizin Erbakan'a nasıl Erbakan'ı nasıl arkasından e, bıraktığınızı da biliyorum. E, takip de ettim o dönemleri.
Efendim işte anketler efendim telefonla yapılıyor, yüzü yapılıyor. Bunlar doğru. Biz gerçek anketi sandıkta göreceğiz. Seçmen verdiği zaman. Fakat bir doğru daha var. Şu anda siyasi partilerin on iki Mayıs iki bin yirmi iki itibariyle üyelerine bir göz atın. Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir milyon üç yüz otuz dokuz bin üyesi var. İYİ Parti'nin beş yüz altmış sekiz bin üyesi var. Diğerlerini saymaya gerek yok, çok küçük. AK Parti'nin on bir milyon kırk bin üyesi var.
Bu biraz parti disiplini.
Dün Şanlıurfa'daki üye kayıtlarını incelediniz mi? Kişi başına iki yüz elli lira para veriyorlar.
Hayır, hayır bakınız.
Kuyruk oluşmuş.
Nerede?
Bakınız.
AK Parti Şanlıurfa e, il başkanlığında.
Ay bakınız bunlar Cumhuriyet Hasan Bey sulandırmayınız lütfen.
Yapmayın gözünüzü seveyim. Yo, hakikati anlatıyorum size.
Bunlar, bu rakamlar Yargıtay, Yargıtay e, şeyine girerseniz siyasi partilerin orada eğer mükerrer varsa zaten orada üye olamaz.
Dün.
Bu on bir milyon kırk bin üye Mayıs ayının on ikisindeki Yargıtay e, kayıtlarındaki resmi. Diğer partilerin de var. Zamanınızı almak istemem. Dolayısıyla hala AK Parti'nin büyük parti, en büyük parti olarak çıkması kimseyi yanıltmamalı. Çünkü sadece üyesi bu. Bu üyelerinin eşleri, çocuklarını hesap ettiğiniz zaman zaten o yüzde otuzları, kırkları rahatlıkla bulabilir. Şu anda AK Parti'ye küsmüş bir takım seçmen var. Ama o seçmen AK Parti'nin icraatlarını gördükçe başka partiye gitmiş değil, tekrar bu tarafa geleceğini de zaten objektif anketörler bu değerlendirmeyi çok net bir şekilde yapıyorlar. Şimdi Ayasofya konusunda tekrar açıverdi. Gerek yoktu aslında. Ayasofya'da evet açıldı, bütün millet sevinirken maalesef Cumhuriyet Halk Partisi orada karşı çıktı. Artı çıktı bir Cumhuriyet Partisi Halk Partisi milletvekili Sultanahmet'i de müze yapmamız lazım diyerek, bakınız bu milletin işte inanç değerlerinden uzaklığın göstergeleridir.
Kemal Kılıçdaroğlu reddetti. Ayasofya açılmalıdır dedi.
Şimdi Vahdettin, Vahdettin, Vahdettin işbirliği Vahdettin meselesine gelince bakınız, biz biraz önce hoca gayet güzel bir cümle kurdu.
Yapmayın. Yapmayın dedi ama
Selçuklu da bizim, Osmanlı da bizim, Cumhuriyet de bizim.
Biz niye konuşuyoruz ki zaten?
Şimdi niye tartışıyoruz? Yani Vahdettin'e şimdi bakınız, İzmir'in kurtuluşunda orası kimden kurtuldu? Yunan'dan. Siz Yunan'ı kastedeceksiniz ama Tunç Bey'in söylemi saraylarında vesaire diyerek aslında yani şey olarak AK Parti'ye güya saldırıyor.
Ama Aytunç, Aytunç diyor ki biraz da normal gündem konuşulmasın diye bu gündemler
Bir dakika, bir dakika. iki bin yirmi üçte de diyor. Hayır, iki bin,
Tabii canım.
yaratılıyor diyor.
hayır ya biz açmıyor. iki bin yirmi üçte de diyor aynı şekilde kim iki bin yirmi üçte AK Parti'ye karşı? Yani Yunan'dan kurtulmuş İzmir'in kurtuluş gününde siz kalkıp Yunan'ı kınayacağınız yerde onun yerine AK Parti'yi koyuyorsunuz ve üstelik tabii
Mesela Şanlıurfa'nın kurtuluşu on bir Nisan'dır. Şanlıurfa'nın kurtuluşuna ben çocukken katıldım.
şimdi bu konuda bakınız.
Orada Fransız işgalinden bahsedilir. Yani yerel yöneticiler, siyasiler hepsi bahsederler ve Yunan iş, e, Fransız işgalini telin ederler.
Şimdi tek tek cümleyle tek cümleyle bu, bu bahse nokta koyalım.
Yunan işgalinden bir gün önce İngiliz, Fransız, İtalyanlar İzmir'e girmişti birlikleriyle.
Bakınız, bakınız, bakınız.
Hep beraber bir emperyalizme karşı topyekün bir savaş vardı
Emperyalizm. Maşaydı.
Bir
İzmir'de.
Maşaydı.
müsaade edelim, Resul Bey
Evet.
Buyurun, buyurun hocam.
bitirsin isterseniz, buyurun.
Şimdi bakınız, İstanbul işgal edildiğinde oradaki padişahın ve oradaki hükümetin kendi iradesiyle karar aldığını söylemek inandırıcı değildir. İşgal altındasınız, kafanıza silah dayanmış.
İnzibati ordusunu da kafasına silah mı dayadılar, kurdurdular?
Evet, evet. Ya, ya inzibat ordusu çalışmadı bile Aytunç Bey.
Nasıl çalışmadı?
Şimdi bakınız.
Olur mu Allah aşkına, açalım onları, tarih tamam hemen çıkartıyorum ben.
Şimdi bakınız, Ankara Ankara aleyhinde bir defa Mustafa Kemal Paşa gönderilirken birkaç tane, evet devlet kararıdır, isim vardır ama Vahdettin Mustafa Kemal Paşa'yı tercih etmiştir.
O bir devlet kararı.
Daha önce yaverliğini yaptığı için, ayrıca İttihat Terakki'ye karşı olduğu için. Şimdi göndermiş, göndermiş.
Tarihçiler öyle demiyor ama.
Daha sonra da İstanbul hükümetinden Kuvayi Milliye'ye karşı idam kararları çıkmış, fetvalar çıkmış, fetvalar çıkmış.
Evet. Altında da Vahdettin imzası.
Evet, imzaları var.
Kim o zaman başpadişah? on bir Nisan yirmi.
Şimdi bakın, Vahdettin bir taraftan da aslında el altından da Kuvayi Milliye'yi desteklemiştir. Ve bu bu
Nasıl?
Yapmayın.
kararların bir sabrediver ya. Bir saattir bağırıyorsun, sesimizi çıkarmıyoruz. Şimdi Vahdettin bu kararların İngiliz baskısıyla alındığını izah etmesi için Fevzi Çakmak Paşa'yı Ankara'ya gönderiyor. Ve Fevzi Paşa mecliste çıkıp bu idam fetva kararlarının, fetvaların vesairelerin tamamının İngilizlerin baskısıyla alındığını, aslında Sultanın da Vahdettin'in de vatanın kurtulması için Kuvayi desteklediğini, ya uzun uzun şey ceridesinde bunlar var. Ben dünkü yazımda bunların tarihlerini, sayfalarını, ciltlerine varıncaya kadar verdim.
Şimdi ayrıca bakınız yine başka kitaplarda Vahdettin Anadolu'ya geçip Kuvayi Milliye'ye katılmak istiyor fakat etrafındakiler engelliyorlar. Hatta Cumhuriyet'in ilanından önce gidelim diyor. Bakın Cumhuriyet'in ilan edildiği, saltanatın ilga edildiği tarihe kadar da Atatürk'ün Ankara, İstanbul'a gönderdiği e, mesajlara bakın. Hepsinde bağlılığını ifade eder. Yani Vahdettin'i eleştirebiliriz. İngiliz gemisine binip gitmesini ben de eleştiririm. Keşke gitmeseydi ama ya gitmeyenleri ne yaptılar? Madalya mı verdiler? Hepsini bir gecede bütün erkek, kadın, çocuk bir gecede yirmi dört saat içinde sürgün ettiler. altı yüz sene bu ülkeyi yönetmiş şeye. Dolayısıyla Vahdettin'in gidişini eleştirelim ama hain demeyelim. Bakınız bin dokuz yüz yirmi altı yılında Vahdettin'in ölüm haberi Adana'dayken Atatürk'e ulaşınca ne diyor Atatürk biliyor musunuz? Dürüst adamdı diyor. İsteseydi diyor hazineyi beraberinde götürür, ordu kurar, bize karşı savaşırdı. Ve Vahdettin, İlber Hoca'nın dediği gibi Osmanlı'nın artık miadını doldurduğunu görmüş ve Ankara hükümetine rıza göstererek çekip gitmiştir. Hain değildir. Eleştirebilirsiniz. Düğününü eleştirin, İngiliz gemisine, ama hain değildir. Tam tersine Kurtuluş Savaşı'na da destek vermiş bir sultandır. Şimdi A B D'ye müracaat hocam söyledi. İnönü döneminde yapıldı. Bir de ya biz mi iktidardaydık diye bakınız. Evet, bin dokuz yüz elli yılında Demokrat Parti hükümet oldu. Ama iktidar olamadı. Demirel hükümet oldu, iktidar olamadı. Özal hükümet oldu, yol yapmak, ekonomide vesaire önünü açtılar. Ama diğer meselelerin hepsinde maalesef bürokratik oligarşik adacıklar şeklinde sistemin içindeki vesayet oluşturan kurumların tamamı C H P zihniyetindeydi. Ve C H P fikriyle iktidardaydı bürokrasi ama iktidarda işte AK Parti vesaire. iki bin on yılına kadar da durum aynıydı. iki bin ondan sonra yavaş yavaş e, artık e, milletin bürokrasisi olmaya başladı. Ve bence başkanlık sisteminden sonra tüm eleştirilere rağmen artık milli irade bu ülkede tam olarak hakim oldu. Biraz önce hocanın ifade ettiği gibi millet doğrudan hükümetini kuracak şahısları seçecek noktaya geldi. Şimdi bir de şöyle bir şey var ya, cemaatler, tarikatlar vesaire diyerek, ya bu cemaat tarikat düşmanlığı nedir ya? Cemaat tarikatın eğer kötüsü varsa tıpkı S T K'larda olduğu gibi ahlaksız olan, soyguncu olan, yolsuz olana karşı çıkalım. Ama cemaatin temizi de var. Tarikatın, şimdi tarikat diyerek karalıyorsunuz. Yani açın bakın tarikatların bugün Kurtuluş Savaşı dahil bu ülkeye verdiği hizmetlerde yani saymakla ciltler doğrusu bitiremezsiniz. Şimdi bir de bu Kürtçülük, Türkçülük, Lazcılık, bakınız AK Parti kurulduğunda üç milliyetçiliğe hayır karşıyız dedi.
Dini milliyetçiliğe karşıyız dedi. Etnik milliyetçiliğe karşıyız dedi. Bölgesel milliyetçiliğe karşıyız dedi. Bu birleştirici tavrıyla yirmi bir senedir eğer oyları alıyorsa hem bu birleştirici tavrından hem de yirmi bir senedir yaptığı icraatlardan, stratejik kurumların özelleştirilmesi falan bu ayrı bir bahis. Yani ben bunu sabahtan akşama kadar tartışabilirim. Elimde belgelerle, bilgilerle. Devlet artık ekonomiden elini çekmesi gerektiği çağdaş yönetim şekillerinden biri de elbette arkadaşlar farklı şeyleri savunabilirler. Evet, altmış yedi milyar dolarlık özelleştirme yapılmıştır ama son on yılda iki yüz kırk altı milyar dolarlık yatırım yapılmıştır. Her hafta beş on tane fabrika açılıyor. Bugün otuz altı milyar dolardan iki yüz altmış milyar dolara çıktıysa ihracat, bir şeyler ürettiğiniz için üretiyorsunuz, ürettiğinizi satıyorsunuz ya. Sadece beyaz eşyada bir yıl içerisinde bakınız altmış bin kişiye istihdam sağlanmıştır. Ben ee, bir şeyle noktalayayım. Şimdi hükümetin bence en büyük eksiği nedir biliyor musunuz Erdoğan Bey? Kendisini anlatmıyor. Yaptığı o kadar büyük güzel icraatlar var ki en sonunu söyleyeyim. iki üç senedir bu çok eleştirdikleri Nurettin Nebati'nin gayretleriyle bir milyon istihdam diye bir proje başlatıldı. Bu bilgi teknolojileri alanında iki bin yirmi üçe kadar bir milyon istihdam ve sanal ortamda eğitim verdiler. Vermeden önce de kırk tane S T K, iki yüz tane iki yüz civarında iş çevresiyle oturup konuştular. Neye ihtiyacınız var diye ihtiyaçları belirlediler. Bakınız iki yüz altı eğitim veriyorlar. altı ana alanda yazılım geliştirme, veri yönetimi, altyapı yönetimi, siber güvenlik, teknoloji yönetimi, dijital teknolojiler. Ve bu her altı yönetimin altında da ayrıca kariyerler var. Bugüne kadar dokuz yüz bin kişi müracaat etti. üç yüz yetmiş bin kişi eğitimini tamamladı. yedi yüz kırk bin kişi eğitimi devam ediyor ve beş yüz elli bin kişi iş sahibi oldu bu, bu sayede. Ve şimdi başka bir şey başlattılar. Ee, şey olarak Urfa'da başlattılar. Yüz yüze eğitimle iş garantili eğitim programı Urfa'da başladı şu anda. Şimdi bunun gibi sayamayacağımız kadar millet niye AK Parti'yi destekliyor derken ya bu dokuz yüz bin gencin beş yüz elli bin iş bulmuş, diğer eğitimi devam ettiriyor ve bunlar iş buldukça, bu güzel faaliyetleri gördükçe hem çevresini etkiliyor hem toplumu etkiliyor. Ama şu doğru, şu anda bir ekonomik E, dalgalanma var. AK Parti'nin en zor seçimi ve evet ben de katılıyorum, hükümetin yapması gereken en önemli iş şu anda e, pahalılığın karşısında vatandaşı ezdirmeyecek tedbirler almasıdır ki bu alanda da benim şu anda sadece tespit ettiğim on altının üzerinde tedbir var. Yani küçük esnafı vergiden muaf tutmaktan tutun, efendim çiftçiye iadelerden tutun, asgari ücrete, memura zamları, efendim e, icraya düşmüş dosyalarını. Ya bugün Hollanda'dan bir haber geldi.
Türkiye faturasını ödemeyen işte beş milyon civarında insanın biliyorsunuz dosyasını kaldırıyor. Hollanda da buradan örnek almış. Orada da bir milyon küsür şeyin faturasını biz ödeyeceğiz diyor devlet. Elektrik faturasını ödeyememiş. Dolayısıyla şimdi AK Parti hükümetini eleştirilebilir. Ben makul ve mantıklı eleştirileri de e, hükümete yön gösterici olarak haklı ve takdir ediyorum, haklı buluyorum. Ama yani siyasal İslamcı diyerek ve vesaire diyerek, hayır bu siyasal İslamcılık falan, ılımlı İslam vesaire, İslam Allah'ın gönderdiği, peygamberin tebliğ ettiği bin dört yüz senedir oluşmuş bir medeniyetin Müslümandır bir insan. Ne siya- Biz hiçbir zaman kendimize siyasal İslamcı, ılımlı Müslüman falan vesaire demedik. Demeyiz de. Bir insan Allah'ın, peygamberin gönderdiği dine ne kadar e, bağlıysa, ne kadar onu hayata geçirebiliyorsa o kadar yücedir, o kadar. Yoksa ha şu, ya, siya, Müslümanlar siyaset yapınca, vatandaştan da te, yani destek alınca bu emperyalist güçler bu siyasal, siyasal İslamcı, İslamcı şeyini çıkardılar. Bütün İslam dünyasında dindar siyasetçileri siyasal İslamcı diye mahkum etmeye çalışıyorlar. Biz bu siyasal İslamcı kelimesini reddediyoruz. Bakın İslamcı kelimesini de ben kabul etmiyorum. Biz Müslümanız. O kadar. Evet.